Başlatıyorum kaydı. üç, iki, bir, başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yapı kapışması yapacağız. Bir ev yapacağız, ev kapışması. Ali ve Aras kanalı kurdum. Bu kanalda Aras'la benim e, efsane yapı kapışması veya filmlerimiz filan falanı çekeceğiz.
Bir şey demeyi unutma.
E, arkadaşlar e, lan oğlum atarım lan seni.
Ha, pardon. Dur.
Bak bir de alıyor.
Bilerek ya, ya atmadım ya.
Sus lan.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar e, buradan bir blok seçeceğiz. Bugünkü e, yapı kapışması, ev kapışması bölümümüzün adı e, Altın versus Demir.
Evet.
on iki on dörtlük bir alan yaptık kendimize. Bu alanda ev yapacağız. Ve amacımız koyunumuzu koruyacağız.
He.
Koyununu en en önemli yerlere koyacaksın. Koyununun bulunması kolay olmasın. Birbirimize pislik yapabiliriz. O yasak değil. Sandık koyuyorum. Yapılarımız bitince bu sandıktan eşyaları alacağız. Ben başla deyince başlayacak. Süreyi de başlatacağım. Süreli olacak. Kazma. Bir de et koyalım. Zırh koymaya gerek var mı? Deriden zırh koyacağım. Ama ayakkabı zincir olacak. Kafam zehir zehir. Sus ya. Et de koyalım. Ekmek. Ekmeğin geri kalanı buraya. Şöyle. Tamam. Koydum. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi buradan ben basacağım. Hatta sen bas. Bas.
Ha.
Altın geldi. Bana da demir geldi o zaman. Aynen. Bunlarla kendi evimizi yapacağız arkadaşlar.
Hı.
Yalnız zemin demir olduğu için garip oldu biraz. Neyse. Değiştirmeye ne dersin? Değiştirirsen bir hileyle abonelerini arttırırım. Biliyorsun ben bir hacker'ım arkadaşlar. Siz de öğrenin, ben bir hacker'ım.
O zaman benim abone bir şey
Abonelerini yükseltirim eğer değiştirirsen blokları.
yok, canım istemiyor.
Abonelerini yükselteceğim.
Hayır, hayır canım istemiyor.
Yükselteceğim.
Hayır.
Yükselteceğim abonelerini, istiyor musun?
İstiyorum, çok istiyorum.
Al.
Dur.
Aslında yükseltmeyecektim. Aslında yükseltmeyecektim arkadaşlar, yalan söyledim. Hadi hadi. Al demirleri.
Demirleri ne yapacağım?
De değiştirdi, değiştirdik ya.
Blokları mı?
Hı hı.
Zemini mi, blokları mı?
O, ka- kardeş iki zemin de aynı yani. Niye zeminleri değiştirelim?
Tamam. O zaman sana ben altına atıyorum. Attım.
Tamam. Başlayalım. Şimdi. Eline bir tane inek yumurtası yok. Koyun yumurtası al.
Tamam, alıyorum.
Üç. Dur. Sen niye sen niye o blokları koydun?
Ay pardon. Hemen başlamıyorduk. Hemen başlıyoruz değil mi? Kırayım dur.
Kronları kronları beni delirtme. Şimdi. Oha lan. Oğlum bu ne? Arkadaşlar kronometre açık kalmış. sekiz yüz doksan dört saattir çalışıyor. Yapmak için on dakikamız olacak. Gir. Başlatıyorum. Kırdın mı?
Kırdım.
üç, iki, bir, başla. Ee, dışında bir tane boşluk olsun dışında. Sonunda yani.
Kapı mı koyacağız oraya da?
Hı hı.
Evet.
Kanka. Oğlum dışına boşluk olacak diyorum. Dışında boşluk olacak. Sen ne yapıyorsun?
Ay!
Hızlan bak. Hızlı ol.
Ay.
Arkadaşımız hata yaptı. Çok normal. Ben de hata yapabilirim. Tamamen koyununu koruman gerekiyor. Yine in, a, ne ineği? Aklım ineğe gitti. Evinin güzel olması gerek yok. Bu arada arkadaşlar e, on iki on dörtlük bir alanda yapıyoruz. Tabii ki de on bir on üçlük bizim için on bir on üçlük çünkü e, bir bir tane dışına boşluk bırakmamız gerekiyor. Kurallarda böyle bir şey var. Eğer bırakmazsak eğleniyoruz. Kim burayı kırdı?
Niye ben koymadım.
Yalnız gece oldu.
Ya bak Trendyol bizi bitirdi.
Trendyol reklam hep sana çıkıyor. Herhalde Trendyol reklam uygulaması sende var diye.
Evet.
Oğlum çok yaratık doğuyor. Dur ben peaceful alayım. Ben zor moda almışım. Tam bir gerizekalıyım. Pardon baba proyum. Dur ya bu kadar biraz daha yüksek yapacağım.
Lan benim bloklarımı birisi kırıyor.
Ben kırmıyorum vallahi ya.
Yemin et.
Yemin ederim Kur'an çarpsın.
Kur'an niye çarpıyor kardeşim? Ben şöyle bir çatı yapacağım. Çünkü baba proyum.
Ben ise noob'um.
Sen de eziksin. Sen kulübe yapan bir insansın.
Evet, noob'um ben. Ben buraya bir tane kapı yapacağım.
Zengin kapısı koyamazsın.
Tamam, koymayacağım zengin.
Çünkü çünkü onu ben koyacağım.
Koy seninki altın olduğu için.
Yok, ben baba proyum ya.
Evet.
O yüzden.
Meşale alayım şöyle.
Meşale almana gerek yok. Şey de yapabilirsin, glowstone.
Doğru ama ben meşale.
İneğini bas, koyununu basit bir yere saklama. Hemen bulunursa e, kötü olur. Yarış hemen biter. İn- Çünkü amacımız koyunu öldürmek.
Ha.
İkimizin de düşmanının koyununu öldürmek.
O zaman gizli geçit yapmak var mı?
İstediğini yapabilirsin.
Ha tamam.
Ama yerin altına yapamazsın.
Ha, yerin altına yapmayacağım o zaman.
Yerin altına yapma, her yere yap.
Tamam.
Evinin bir köşesine olabilir.
Dışarı yapsam yani herkes bulur. <laughs> Zaten zaten katman kayasıyla şey yapsam sayılmaz.
Dışarıya yapmanı tavsiye etmiyorum.
Ben içine başlayacağım. Böyle. İçine başladım ben. Böyle dört
Ben kendi koyunuma vurdum be.
şöyle
Birbirimizle de savaşacağız.
nerede? Heh.
Ölünce birbirimizin eşyasını almak yok. Alan eğleniyor.
Koydum.
Hmm. Şimdi nereye koyabilirim koyunumu?
Basit bir yere koyma, ben acımam, direkt öldürürüm. Çünkü amacımız öldürmek.
Şey, dışarıya yapmak var mı?
İstediğin yere yapabilirsin ama basit olmasın. Basit olursa yani sen bilirsin, basit de yapabilirsin ama ben kolay bulurum. Kolay bulunacak bir yere koyma, ben direkt öldürürüm, video kısa sürer. Yalnız kaç dakikamız? Bak beş dakika kaldı, hızlan.
Hı.
Bu arada arkadaşlar başka bir telefondan süre tutuyorum.
Ay ben de tek şu koyunu öldüreyim ya. Şey çünkü. Tamam. Bunu da başka bir blokla değiştireyim. Niye başka bir... Hı. Bunu mesela su kovası yapayım. Olacak ki zaten.
Ne yapacaksın?
Şey yanlışlıkla yavru koyun çıkmıştı da. Şunu ne olacaktı? Ne yapacaktım ya?
Bağırma lan.
Ha, tamam çıktı. Lan benim evime ne olmuş?
Ne olmuş?
Biri patlatmış.
Patlamış mı? Creeper patlamıştır belki.
Nasıl patlamış? Nasıl? Nasıl?
Birbirimizin evine gelemeyiz.
Buraları düzelteyim. Ben de evime cam koyayım. Cam.
Lan koyunuma iki kere vurdum. Dur öldüreyim şunu da yenisini koyayım. Abi sen ciddi misin? Koyun, koyun yumurtasında kurt çıktı. Kurt koyunu öldürecek.
Benim evim bitti.
Benimki de bitmek üzere.
Şurada sandıklar var.
Onları ben koydum.
He, bunları bunları alacağız.
Hı hı.
Şöyle şunu da alayım.
Neyi alıyorsun?
Ben bitirdim evimi.
Ya neye alıyorsun sen?
E, pardon özür dilerim.
Oğlum başlayınca alacağız.
Ha, pardon. Ben bir ben evet gerizekalıyım.
Ya gerizekalısın cidden. Biliyorum süre süremiz bitmiş.
Evet.
Hatta bitmemiş, bir dakika artmış ama ben bitiriyorum. Çünkü ikimizin de evi bitti. İyicene bir kontrol edeyim benim geçtiğim bir şey var mı? Ama yok. Tamam.
Bu arada ben evimde değildim ha. Dışarıdaydım.
Gir evine o zaman.
Dur.
Eşyaları al. Eşyaları al gir.
Tamam dur. Alayım eşyaları.
Şöyle ekmekleri.
Alayım. Kıyafetleri de giyeyim.
Üç dediğimde başlıyoruz. Evin önüne gel. Üç, iki, bir, başla. Allah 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 dedi genç Osman.
Ananı avradım.
Zayx'te. Allah dur şunları atayım da. Al.
Hemen neyi alayım?
Eve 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 eve. Kılıcını attım oraya.
Nereye? Tamam.
Ana eve saklamamış. Kesin şuraya sakladı.
Ben de senin evine gidelim. Ananı, onu satayım, bu ne lan? Ne?
Uf ölüyordum. Sandığı boş bırakmış, aferin. Uf az kalsın ölüyordum. Aa koyunu buldum.
Hayır hayır.
Kır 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 kır. Hayır.
<laughs> Gel lan buraya. Pantolonun nerede?
Gelmiyorum lan. Öldürdüm.
Allah belanı versin Aras.
Oğlum çok basit bir yere saklamışsın ha. Ben sana demedim mi basit yere saklama diye. Ben nereye sakladığımı göstereyim mi sana?
Göster.
Gel. Gel.
Bak.
Ana.
Ben demiştim gizli yerleri yap sakla diye.
Of ya.
Buraya da tuzak hazırladım arkadaşlar. Tuzak hazırlayabiliyoruz. İşte böyleydi arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Aras'ın kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki... Sen ne ayaksın lan? Gel lan. Ay senin ben. Ver lan kılıcımı. Geber lan. Kılıcım, aa kılıcım duruyor. <laughs> Dur kılıcını almalıyım. Aldım. Allah! Oğlum kılıcı spa, kılıcı kopyalanmış. Arkadaşlar bu Mastercraft'ın bir sorunu var. Kılıçlar kopyalanıyor.
E gelme.
Gelirim. Geber. Neyse arkadaşlar çok uzattık. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.